Bu manzarayı biliyorsunuz. Cebinize ip gibi dizip koyduğunuz kulaklığın sanki içeride görünmez parmaklar varmış gibi kendi kendine düğümlenmesi. Sadece kulaklıklar mı? Masanızın üstü, odanız, hayatınız, hiçbir şey yapmadan öylece durursanız ne olur? Odanız kendi kendine toplanır mı? Tozlanır ve dağılır. İlişkiniz kendi haline bırakırsanız düzelir mi? Vücudunuzu spor yapmadan bırakırsanız kaslanır mı? Fark ettiniz mi? Evrende her şey ama her şey bozulmaya, dağılmaya ve yok olmaya meyilli. Biz buna şanssızlık diyoruz, dağınıklık diyoruz ama fizikçiler buna çok daha havalı ve korkutucu bir isim veriyor. Entropi. Bugün evrenin bizi niye yok etmeye çalıştığını konuşacağız. Peki biz buna küllerimizden doğup nasıl cevap vereceğiz? Hazırsanız kaosu çözmeye başlıyoruz. Termodinamiğin ikinci yasası bize şunu söyler. Kapalı bir sistemde düzensizlik her zaman artar. Peki bu ne anlama geliyor? Bir bardağı yere attığımızda kırılır. Bu düzenli halden düzensiz hale geçiştir. Enerji dağılır ama o kırık parçalar asla kendiliğinden zıplayıp tekrar sağlam bir bardağa dönüşmez. Neden? Çünkü evren düzeni sevmez. Evren enerjinin yayılmasını, her şeyin homojen bir çorbaya dönüşmesini ister. Kulaklığınızın cebinizde düğümlenmesinin sebebi periler değildir, istatistiktir. Düşünün, kulaklığın düzenli durabileceği sadece bir ihtimal vardır. Ama karışık durabileceği milyonlarca ihtimal vardır. Siz yürürken kulaklık hareket eder ve evren o milyonlarca bozuk ihtimalden birine kayar. İşte hayatımız da böyledir. İşlerin yoluna girmesi tek bir ihtimaldir. Ama ters gitmesi sonsuz ihtimaldir. Bu yüzden hayatım neden bu kadar zor diye sormayın. Zor olması fiziğin kanunudur. Kolay olan tek şey çürümektir. Yapı kurmak, ilişki yürütmek, şirket yönetmek veya bir yeteneği geliştirmek. Bunların hepsi akıntıya karşı kürek çekmektir. Peki evren bizi dağıtmak istiyorsa biz ne yapacağız? Teslim mi olacağız? Hayır, tam tersi. İnsan olmanın, hatta canlı olmanın tanımı şudur: Entropiye direnmek. Bir bitki topraktan minerallerini alıp onları mükemmel bir yaprak formuna soktuğunda evrene meydan okur. Bir mimar dağınık taşları alıp bir katedral yaptığında kaosa baş kaldırır. Siz sabahın köründe uyanıp o yatağı topladığınızda, o sporu yaptığınızda, o kitabı okuduğunuzda siz sadece iş yapmıyorsunuz. Siz evrenin en temel yasasına karşı bir bağımsızlık savaşı veriyorsunuz. Disiplin sıkıcı bir zorunluluk değildir. Disiplin, kaotik bir evrende kendi disiplininizi, kendi dünyanızı yaratma sanatıdır. Odanı toparlamak, zihnini toparlamanın ilk somut adımıdır. Entropi asla uyumaz. Dağılmaya her zaman hazırdır. Ama siz de uyanıksınız. Her sabah o yatağınızdan kalkıp hayatınıza bir düzen verdiğinizde evrene şunu haykırıyorsunuz: Beni dağıtabilirsin ama bugün değil. Kendi düzeninizi kurun, kaosa izin vermeyin. Merakla kalın ve dirençli kalın.